Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu. Burası Fatih'in İstanbul'undaki ya da İstanbul'un Fatih ilçesindeki manevi merkezlerden biri. Yaşadığımız şehrin ruhunu oluşturan, ona kimliğini kazandıran mekanlardan biri. Ve burası mekanın maneviyatını ihya eden bir kurum. Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu. Adeta bir hizmet destanı olarak faaliyetini sürdüren Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu, Kocamustafapaşa semtinde adını da yine Koca Mustafa Paşa'dan alan külliye içerisindeki Sümbül Efendi Tekkesi'nde yer almaktadır. Paşa'nın burada bulunan eski Bizans manastırı ve kilisesini bin dört yüz seksen dokuzda camiye çevirerek yanına kurduğu külliye ve Sümbül Sinan Efendi'nin de mürşidi olan Halveti Şeyhi Cemalettin Halveti'nin tekkesi sebebiyle önemli merkezlerden biri haline gelen mekan, asırlarca manevi misyonuna hizmet etmiştir. Cemalettin Halveti'nin halefi olarak otuz yıl irşad faaliyetini yürüten Zeynüddin, yani dinin ziyneti namıyla meşhur Şeyh Yusuf Sümbül Sinan Hazretleri bin beş yüz yirmi dokuzda vefat etmiş olup türbesi caminin hemen karşısında yer almaktadır. Devrin meşhur hattatlarından Hafız Osman Efendi'nin olmak üzere birçok meşhur ve mübarek zatın kabir ve türbeleri de Sümbül Efendi Camii ve medresesi civarında bulunmaktadır. Ruhun bedenden çekilmesiyle geriye sadece ceset kalması gibi, mekanlardan da maneviyat çekilince geriye kalan viraneler oluyor. İşte Sümbül Efendi dergahı da böyle bir talihsiz dönem yaşadı.
Bir zamanların irfan ve irşat merkezi olan dergâh, metruk, yıkılmaya yüz tutmuş ve virane bir haldeydi. Civarını ve hatta bahçesini gecekondular kaplamış, odaları işgal edilmiş, duvarları, kapıları, kubbeleri tahrip edilmişti. Bugün büyük bölümü yatılı olmak üzere yetmiş öğrenciye eğitim verilen Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu'nda eğitim için öğrencilerin maddi ve manevi tüm ihtiyaçları da karşılanıyor. Kur'an kursundaki eğitimin birinci senesinde Kur'an-ı Kerim'in yüzünden okunması yanında dini bilgiler, ibadet, ahlak, siyer, itikat, talim, tecvid ve kıraat dersleri veriliyor. Birinci senenin sonunda hafızlık sürecinin başladığı eğitim toplam üç yıl sürüyor. Göğsü iman dolu, vicdanı temiz, sahip olduğu değerlerin farkında olan, nitelikli, vatan ve millete hayırlı nesiller yetiştirme misyon ve gayretiyle hizmet veren Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu, geniş kütüphanesi, bilgisayarlı sınıflarıyla teknoloji destekli ve eğitim için tüm gereksinimlerin karşılandığı bir ortama sahiptir. Kursta son derece temiz ve nezih bir yatakhane, yirmi dört saat sıcak su imkanı ve öğrencilerin afiyetle yiyebilecekleri yemekler için yine hijyene çok önem verilen bir yemekhane bulunmaktadır.
Havuzlu ve yemyeşil bir avlu ile öğrencilerin gönüllerince dinlenip eğlenebilecekleri, derslerin yorgunluğunu atabilecekleri bir bahçeye de sahip olan Kur'an kursunda, günümüzde eğitim kurumlarında büyük öneme sahip olan ve özellikle velilerin endişelerini gidermek için yirmi dört saat hizmet veren titiz ve dikkatli bir güvenlik de bulunuyor. Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu'nda öğrencilerin motivasyonunu arttırmak ve birlikteliklerini pekiştirmek için çeşitli sosyal faaliyetler de düzenleniyor. Futbol başta olmak üzere düzenlenen geziler, farklı spor müsabakaları, öğrencilerin katıldığı turnuvalar ve yaz kursları bunlar arasında sayılabilir. Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu'ndan mezun olan öğrenciler, velilerinin de istekleri doğrultusunda İmam Hatip ya da meslek liselerine yönlendiriliyor. Ayrıca mezun olan öğrencilerin hafta sonlarında hafızlıklarına devam etmelerine imkan sağlanırken, maddi imkanı olmayan öğrenciler lise ve üniversite hayatları boyunca desteklenerek tüm ihtiyaçları karşılanır. Evet, bir ecdat yadigarı büyük bir hizmet aşkıyla ayağa kaldırılarak ona kimliği yeniden kazandırılıyor ve bu manevi atmosferde yeniden Kur'an'ın ilahi sadası yankılanıyor şimdi. Azimli insanların yaptığı çalışmalarla Sümbül Efendi Erkek Kur'an Kursu'nun talebeleri ağabeylerine göre çok daha şanslı. Ağaçlar, kuşlar ve öğrencilerin hep birlikte Allah'ı zikrettiği bir mekana dönüşen Sümbül Efendi Kur'an Kursu, Allah'ın kelamını yüceltecek nesiller yetiştirmeye devam ediyor. Bu süreçte maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen tüm gönül erlerinin yarınlarda da bu desteklerinin artarak devam edeceğine yürekten inanıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.